Lan bisikletime ne oldu? Lan taşa mı çarptım? Neye çarptım arkadaşlar? Bisikletim kırılmış ya. Aa, yağmur başlamış o yüzden. Bisikletim kaydı. Aynen kullanılmaz hale geldi ya. Oğlum burası kimin mahallesi ya? Ben nerede kaldım? Ana bir benzinlik var. Araba kimin arabası? Arkadaşlar burası hiç tanıdık gelmedi ya. Evet her yerde su birikmiş çünkü yağmur yağıyor arkadaşlar. Yaz yağmuru. Aynen bu ne lan? Oo, kanalizasyona giden bir kayıp ilanı. Her zamanki gibi. Bundan sonrasında yürüyerek de gidemem. Otobüs durağı falan da yok abi, ne yapacağım ben ya, çok merak ettim ha. Yani telefonu da evde unutmuşum. Arkadaşlar ayvayı yedik ya. Anam tabana kuvvet şimdi. Evet bizim mahalleyi bulmak için var ya kim bilir ne kadar yürüyeceğim ya. Hani tanıdık bir yer olsa şuradan döneceğim buradan döneceğim kısa yoldan gideceğim ama hiç tanıdık da gelmiyor ha. Burası kimin evi?
Hey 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 hey.
Ne oldu be?
Şşş.
Aa kim? Nereden geliyorsunuz siz?
Bu tarafa, bu tarafa.
Aa o kafa var. Aa Wilson amca sen misin? Anam ne yapıyorsun orada?
Buradayım. Evladım buraya düştüm kaldım. Git itfaiye çağır, bir şey çağır.
Lan oraya nasıl düştü? İnanılmaz bir şey. Arkadaşlar orası ne öyle?
Yağmur geldi, sel geldi, sel de ayağım kaydı, buraya düştüm.
Dur tut elimi. Dur bir saniye. Dur lan araba geçmesin. Wilson amca ayağımı tut. Ayağımı çekme. Oha.
Gel gel, tut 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 tut.
Arkadaşlar ayağımdan tuttu beni. Nereye? Ana. Wilson amca beni tuzağa çekmiş. Anam şehrin altına. Ayda. Abi kanalizasyon sisteminin içine düşürdü beni ya. Oğlum bu su temiz mi? İnşallah temizdir ya. Biraz kokuyor ama. Anam anneme ne diyeceğim ya? Böyle suya mı düştüm diyeceğim. Aa orada mı lan o? O kim ya? Wilson amca sen televizyon mu izliyorsun orada? Beni aşağı düşürdün. Duymuyor ha. Arkadaşlar ayağımdan tuttu beni aşağı çekti düşürdü. Vallahi var ya nereye düştüm. Arkadaşlar başım büyük belada şu anda. Hiç normal değil. Abi resmen şehrin var ya kanalizasyon sisteminde lağımın içine düştüm ama su Allah'tan öyle çok kokmuyor. Temize benziyor. Zenginlerin mahallesi falan mı lan burası? Aa araban gömülmüş buraya. Abi anahtar buldum. Arkadaşlar burada tuvalet falan da var abi. Burada birileri mi yaşıyor? Aa Wilson amca yoksa lan milleti kaçırdığı insanların bazılarını buraya mı koyuyor yoksa kendisinin yeri mi burası? Buraya girmek için mavi anahtar. Buranın anahtarı ama bunlar ne? Su depoları. Burada bir yatak var. Wilson amca burada mı yatıyor? Abi anlamadım, kafama deli sorular. Kart, levye ve kırmızı anahtar gerekiyor. Evet bu mavi anahtar buranın galiba. Dur bakayım. Heh. Tabi buraları açmak için de levyeyi bulacağız. Wilson amca şimdi orada televizyon izliyor. Ben burada tırmalıyorum mu? Ne yapıyorum? Bak bu borularda kaçak var. Aa kart arabanın arkasındaymış. Dur bakayım. Evet suya dalmak. Evet, şu anda nefesimi tutuyorum, konuşuyorum ama nasıl yapıyorum ben de bilmiyorum. Bu Wilson amcanın arabası buraya çakılmış. Evet kartı da bulduk. Levyeyi herhalde levyeyi bulacağız önce. He? Wilson amca neredesin? Allah'ını seversen benim buraya çektim var, gel bari yanımda dur ya.
Hayda ayva yedik oğlum ya. Vallahi hiç en sevmediğim şeylerden birisi böyle. Yani böyle saçma sapan yerlerde kalmak ya. Levye nerede olabilir abi? Fikri olan var mı ya? Bir şeyler söyleyin. Bu taraftan buraya geçtik. Oradan oraya geçtik. Şunların üzerinde olabilir mi? Yine suyun içinde bir yerde ama. Acaba bu da bana hiç duymuyor ki. Robot mudur nedir anlamadım ya. Aa, çöp tenekesinin içinde. Aa, ucu gözüktüğü için anam suya düştüm. O yüzden anlayamamışım, dur. Hemen koş abi, koş koş koş. Bu taraf değil, bu taraf değil, sağ taraf. O ne ya? Allah Allah, ses. Aa, Wilson amca bu tarafta mı? Ses geliyor sanki. Aa, geçti şimdi oradan. Dur ben şu kapıyı açayım, şimdi görüşürüz onunla biraz. Hemen abi kırmızı anahtar muhtemelen şu kapının arkasında. Hadi bakalım, koş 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 koş. Hiç kalmak istemiyorum burada abi, sonra bak bayrama kadar buradan çıkmam lazım ha, daha çok işimiz var. Dur şu kapılar katır kutur ediyor, dur. Anam neye çarpıyor bu kadar ses çıkarıyor ya. Şimdi açıl. Heh. Anahtar. Heh, şuradaymış. Evet, kırmızıyı bulduk. Kırmızı anahtar, başka bir şey yok değil mi? Başka bir şey yok galiba. Heh, levye elimizde olsun. Arkadaşlar hazır mıyız? Şimdi Wilson amcanın olduğu yere gireceğiz. Hop. Dayı. Wilson dayı ne yaptın be müdür?
Aha.
Anam ne yapıyorsun? Yürüyor. Aa, sen yürüyorsun lan, çok ilginç.
Hoş geldin be.
Sen artık burada mı yaşıyorsun?
Sıkıldım vallahi yalnızlıktan.
Aa.
Deminden beri birilerine bağırıyorum, kimse gelmiyor, sen geldin. Aferin sana.
Wilson amca sen niye burada yaşamaya karar verdin ya? Ne oldu, hayırdır? He? Sakinsin bugün, yürüyorsun.
Bilmiyor musun?
Neyi bilmiyor muyum? Ne oldu sana? Bir şeyden mi kaçıyorsun?
Yer altında yaşamam gerekiyor. Sen de yaşa.
Neden gerekiyor?
Yer üstünde.
Allah Allah.
Yer üstünde, yer üstünde.
Oğlum sen kafayı mı yedin burada bak, havasızlıktan var ya beynin şey olmuş ya.
Hava geliyor hava.
Hava geliyor olsa var ya. Burada ne var? Burada bir kol var. Dur bakayım. Bu arada arkadaşlar Wilson amca yürüyerek geliyor ama etraf daracık.
Niye koşarak mı geleceğim?
Allah'tan koşmuyorsun var ya, yoksa sürekli yakalanır yani. Dur bak pasta varmış. Tamam, böyle pastayı nereden buldun sen ya?
Yaptım.
Yaptın mı?
Yedirttirdim.
Allah Allah. Ben
Niye sen sipariş verince gelmiyor mu yemeklerin?
buraya gelmez ama Wilson amca saçmalama, burada kanalizasyon sistemi. Anam sudan çık. Kanalizasyon sisteminin olduğu yere kurye mi gelir ya?
Geliyor.
Ah dur bakayım.
Burası benim. Evim artık. Anla işte.
Ya bırak evini mevini, şimdi birkaç bölüm sonra yine gidersin buradan, dur bakayım.
O zaman da gitmiş olurum.
Evet.
Şimdi burası benim evim. Konum atayım mı?
Tamam. La geldik ya oğlum, ne konum at. Aa şurada bir şalter daha var. Oraya, niye geçemiyorum oraya? Allah dur. Veysel amca.
He?
Sen de mi sudaydın lan?
Zaten yaz geldi aslında, serinlemek iyi oldu da. Su temizdir inşallah. Ha?
Ne kanalizasyon değil ki burası. Niye temiz olmasın?
Ya burası yerin altı değil mi ya? Şehrin altı değil mi?
Değil değil, ben burayı özel yaptırdım.
Ya <laughs> sen böyle bir şey nasıl yaptıracaksın ya?
Gizemli.
Bu belediyenin işi ya. Allah'ım yine suya düştüm.
Belediyenin işi.
Evet. Dur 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 şuradan hop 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 hop. Yanından geç Wilson amca. Nereden çıkacağız oğlum? Heh. Ha, buradan açılıyormuş. Tamam dur. Kürek var. Aa. Aa, buradan mı çıkacağız? İnanılmaz arkadaşlar. Daha önce hiç böyle bir şey. Çok iyi lan. Kanalizasyon sistemini. Ha, buranın açılması için. Ya önümü kesme Veysel amca, bak köpek balığı vardır.
Dur dur dur, eğilemiyorum lan. Eğilemiyorum.
Veysel amca arkanda köpek balığı var.
Daraldım. Yok, buraya köpek balığı koymadım.
Koymadım lan. Dur bakayım neredesin sen? Al bakayım şunu. Lan vallahi var ya kafayı yiyecek. İyice adam kafayı yedi. Kendini buralara atmış ya. Sen hiç arkadaş falan olmayacak işte arkadaşlar. Bir arkadaşınız mutlaka olsun, yoksa böyle olursunuz. Nereye gideceğiz abi? Ben yine düştük suya. Olamaz. Çabuk çık çabuk. Heh. Pastayı yesek mi diyeceğim ama boş ver yemeği. Oğlum anahtar falan o oraya nasıl açacağız ya? Aa, araba anahtarını gördüm valla. Heh. Bu ne? Aa, şalter. Tamam anladım arkadaşlar, kesinlikle oraya açacak. Veysel amca ben buradan gidiyorum oğlum. Sen de başını çağırsam. Aa, şunu açacağız. Evet, acil çıkış diyor. Acil çıkış da orası galiba.
Tamam, ben de gelirim.
Gel, açtım oraya. Sen açamamışsındır. Ben açtım oraya. Bak şu.
Tamam, açtıysan aferin. Gidiyoruz o zaman.
Tamam. Gel o zaman gel.
Ama ben eğilemiyorum oradan, belim ağrıyor.
Bana ne ya, ben seni nasıl belini mi kırayım, ne yapayım? Kendi kendine bul çaresini. Ben gidiyorum ha. Gidiyorum da. İnşallah daha kötü bir yere gitmiyorumdur ha. Anam nereye geldik oğlum? Ben çıkacağım zannediyordum. Bu ne ya? Hemen hızlıca bir anahtar. Ya televizyonda saçma sapan ne oldu? Aa, sarı anahtar tamam. İki anahtar lazımdı, onları da buldum. Hızlıca. Arkadaşlar şu bir. Şu iki. Hadi bakalım. Belki başka bir şey daha vardır. Ha, dur bakayım. Yok, meyve suyu, cips falan var ama lazım olur mu bilmiyorum. Bu ne? Ya oğlum çıkalım artık ya. Yani böyle şunu mu düşürmem gerekiyor? Yok. Bir de buraya mezarlık falan Veysel amca tabii korkutmak için yaptı oğlum. Böyle bunlar mezar değil. Hadi anahtar lazım, anahtar lazım. Evet, ne renk? Mavi, garip bir renk. Önün arkasına. Aha, buraya koymuş. Aha da buraya koymuş. Evet, şimdi gidiyoruz. İnşallah çıkışa gidiyoruz. Hadi. Heh, çıkıyoruz, oh be, kurtulduk arkadaşlar. Resmen kurtulduk. Evet. Lan Veysel amca var ya. Yine yaptın yapacağını.
Uyuyakalmış. Arkadaşlar neyse, önemli olan oradan kurtulmaktı. Ben bir bisikletim var ya, lastik şey kırıldı diye var ya, başıma gelen işlere bak ya. Kalk kalk uyan, gidiyoruz. Bak bayram geliyor. Bayramda işimiz var, sen hadi. Yok, çok derin uyuyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın.